Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümle sizlerleyim. Nedense bu dünyada FPS bayağı düşük oluyor. Neyse. Tekkit Survival'ın 12, 13. bölümüyle sizlerleyim. Video çekiyordur. Sesim çıkıyor mu bakayım. İyi çıkıyor. Bazen çıkmayabilir. Yani bazı sebeplerden öyle şeyler olmasın diye bakıyorum. Bir uyuyalım. En son kuantum seti yapmıştık. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Aa, geçtim. Neyse. Bir mod daha, Tekkit'e mod yükledim. Nasıl yükledin derseniz, bir tane server'a girmek için bir mod gerekiyormuş galiba. Onu indirdim. Şöyle şöyle yani Tekkit'in mod klasörüne attım ve baktım ki çalıştı. Yüklediğim mod orman motorları, yani ormanla ilgili şeyler. Electrical engine falan gitmişti, üzülmüştüm. Bunlar falan geri geldi. Bu benim çok hoşuma gitti. Yapabilirsem otomatik crafting table 2'yi de getireceğim sonra da. Neyse, şimdi onunla ilgilenmeyelim. Bugün daha eğlenceli bir şey yapalım. The End'e gidelim, Ender Dragon keselim. Yani bugün yapacaktım da yapacak çok şey yok. Onun için öncelikle kolay olsun diye biraz Dark Matter lazım. Şimdi ne yapıyorsun diyenlere, bilmeyenlere sürpriz olsun, bilenlere de yani bilmeyenlere hem sürpriz olsun hem öğrensin. Bir yüzük yapacağım. Şu. Ne işe yaradığı gözüküyor gibi. <laughs> Yani bowl'lar falan. Ne işe yarayabilir başka? Iron Band lazım. Şimdi dışarı bir çıkalım. Bir yemek yiyelim önce. Lav lazım Iron Band için. Lav almak için kova lazım. Kovamız varmış. Lan. Tamam. Ha, zaten lava ne gerek var ki? Volkanik amuletim var benim. Onunla lav üretebilirim. Yani lav yerine geçiyor bu. Aynı şekilde onu yaparken. Ha, bu kova etrafına demir dizince Iron Band oluyor. Onun yerine ortasına çok değerli volkanik amuleti koyabiliyoruz ve gitmiyor tabii ki de yani. Gitse çok saçma olur. Kaç? 3 Dark Matter, kova kovada lav gerekiyor yani. Tamam, Iron bandımızı yaptık. Tüy lazım. Tüy. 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 Dışarıda tavuk görmüştüm.
Onu öldürelim. Aklıma gelmişti bu tavuk lazım olabilir diye ama evde vardır diye düşündüğümden öldürmemiştim. Şuradan girelim ya, öyle uğraşmayalım. Şimdi tüy. Tamam, bu kadar tüy yeter de artar. Redstone daha değerli tabii ki tüyden. Şimdi ok yapmak lazım. Ok için string lazım. Ha, o da mı yok ya? O da mı yok? Var. Hoba hoba. Şöyle. Tam yetti. Şimdi bu buraya, bu buraya. Bu ne ya? Hasarsız buff. Birleştirince. Yanlara dark. Ortaya da şey Iron Mat. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu Klein Star'ın enerjisiyle hızlı bir şekilde ok atma gücü var bunun. Çok hızlı ok atabilirsiniz bununla. Klein Star'da enerji yiyor yalnız bakın. 120. Yani çok harcaması da yine de harcıyor bu şekilde. Bunların okları bir de sabit şekilde gidiyor. Nasıl desem. Bir hayvan bulursam göstereceğim. Yani mesela şuraya attığımda tavuğa gider. Gördüğünüz gibi tavuğu da tek de aldı yani. Gayet güçlü. Ayrıca bunun en son hızı bu değil. Bunu G tuşuna basarak çalıştırabiliyoruz. Bakın hayvan gibi ok fırlatıyor. Şimdi ok yağacak havadan. Böyle yağmur yapabilirsiniz. Bu okları sonradan geri alabilirsiniz. EMC'sini de kullanırsınız isterseniz. Şimdi Ender Dragon'la daha kolay öldüreceğiz normalde. Şimdi 36 binde. Bu bayağı hızlı tüketiyor yalnız EMC. Neyse zaten umurumda değil EMC'nin. CVA'yim. Eyin. Ah, kulağıma sinek gidiyordu. Bir tane daha etin yapalım. Bir etin daha, bir etin daha, bir etin daha. Et bizi ziviyeye.
Clean Star ZVA. Şimdi bunu da okutalım. Dıt dıt dıt. 1 2 3 4. Ne? Av. Zaten bir alta yaramaz artık bundan sonra. Kaç tane ZVA yaptık ya. Şimdi Driye yaptık. Driye ZVA diye gidiyor böyle. Bir dark koyalım. Enerji çekebiliyor arkadaşlar bu. Ha, yakalım. Bunu hapsedelim enerji. Bir 64 daha diye kullanalım. Bu enerjiyi istediğimiz şeyde kullanabiliyoruz sonradan. Yani boşa gitmiyor. Kesinlikle. Nasıl derseniz bunu buraya koyduğumda her türlü yani dust enerjisi de oluyor. Dark matter enerjiyi transmutation'da da çevirebiliyoruz. Şöyle çekelim hepsini. Neredeyse doldu yani. Bırakalım gereksiz itemlarımızı. Rastgele hepsi gidebilir. Bunlar buraya gider. Bu da buraya gider. Bunu yakabiliriz Ender Dragon'ı. Hem bize Blaze Rod lazım. Yapılıyor mu herhangi bir şekilde? Bu. Ha, bu böyle yapılıyordu. Bu lazım sanırım. Başka crafting'i. Maceratörde 5 tane veriyor. Bunun değeri aynı mı? Bununla. Ezan okunuyor. Al. Nasıl ya? Normal Blaze Rod, maceratör 5 tane. Buraya koyunca 2 tane. 1500'lük şeyden 5 tane veriyor. Yani bununla çıkan şeyin EMC'si 2 ise yani 1500 ediyorsa bundan bizim karımız olabilir yani. Düşünürsek mantıklı olarak. Yani mümkün. Şimdi Nether'a gidelim. Au! Şöyle. Bunu ya iyi ki yapmışım ya aslında. Bunun. Ha, bunun yoktu öyle bir güç. Şunları kıralım.
Bir saniye ben şeyi kapatayım. Diğer programları kasması belki düşer, hem mesaj gelmez. Bir dakika durduruyorum. Durdurdum, kapattım Skype'yi falan. Bizim Nether portalımız var mıydı? Şimdi onu düşünelim. Nether portalı. Yok. Yoksa yok, bana mı yok ya? Obsidian. Obsidian mi yok? Var. Mesela ben bunu koydum arkadaşlar. Sonra bunu koyuyorum. Sonra bir tıklıyorum. Bir 64 obsidian yani. Portalı şuraya yapalım. Zaten uçtuğumuz için bir şey fark etmeyecektir. Tamamdır. Volkanik Amulet Nether'da benim çok işime yarayacak arkadaşlar. Neden derseniz bazen o Sing Multi'deydi. Bununla yakabilir miyiz? Hayır. Yani Slav'ı kapatmak için obsidian kullanmak çok akıllıca. Oh, flint and steel. Flint and steel. Arkadaşlar İngilizcen kötü diyenler olursa İngilizcem kötüdür. Yani bunu iyi demeyeceğim. Yalan olur. Ama ne bazı şeyler komiklik olsun diye şey yaparım. Mesela YouTube'un, yani YouTube'nin YouTube diye okunduğunu ben de biliyorum ama öyle demek daha çok hoşuma gidiyor. Geçenlerde bir videomda denmiş öyle. İyi. Şimdi portal. Okey. Bir de iki yazsam tam olacak. <laughs> Şimdi Nether Fortress. Arkadaşlar size bir taktik söyleyeyim. Yeni başlayanlar için. Uçma yüzüğü yaparsanız ve Nether'a gittiğiniz zaman şurada manyetik mod olur. Buna tıklarsınız. Bunlarla glowstone'ları kırdığınız zaman size gelir. Ve yani glowstone EMC'sine bakalım. Mesela 384, demirin 200'lerde. 256 idi sanırım. Yani demirden daha değerli bir şey glowstone. Dust hem de. Yani şey hali bir değil. Yani bu şekilde single player'da çok hızlı kasabilirsin. Yani 1.64 demirden fazla demirim olmuşsa olur. Buna oha. O ne lan? Dost muyuz kardeş? Bak kırdım. Hadi dal. Umurumda değilsiniz.
Hadi dal yavrum. Lavda da istediğim gibi izlerim. Zaten kuantum da var. Heh, Nether Fortress. Güzel. Blaze. Çok güçsüz ya bunlar. Oha. Ha. Shift'e basarak hepsini atabilirsiniz. Toplu da şekilde. Ah. Copper ne yapayım, bunu ne yapayım, bunu ne yapayım. Şimdi. Oo. Hoşuma gitti işte. Ne, elle mi öldüreceğiz? Neyle öldüreceğiz? Kılıçla mı? Bunlar şey niye çıkmıyor artık ya? Magma cream'ini. Önceden çıkar da şimdi pek çıkmıyor sanırım. Au. Lan geberin. Galiba artık pek çıkmıyor yani. Yapmanın slime'la Blaze yolu var da bunların ne halta yarıyor o zaman? Çok nadir mi çıkıyor? Herhalde öyledir. Yani iptal ettiği bu yaratıkların bir amacı kalmamış olur. Neyse. Biz bir tanesini aldık Blaze Rod'un. Okutup bir sürü yapabiliriz. Maceratörde 5 tane çevriliyor bu. Maceratörde çevirsek. Sonra bunu tekrardan Blaze Rod yapsak. Bu şekilde çok hızlı. Aslında bedavadan para olur ya. Bedavadan yemsi. Biraz hile gibi olacak ama enerji gittiği için yani. Enerjileri kullanmanın bir yolu yoktu benim için. Artık var. Ayrıca bir tane bug buldum arkadaşlar. Bunu keşfettiğim iyi oldu. Bu ne? Obsidian mi, kömür mü? Ha, obsidian demiş, şey mi? Ha, coal mu? Diğer şeyin adı neydi? Coal benzeri 2 diamond'lık. Şimdi hatırlayamadım. Portalımıza gidelim. Ha, kaç dakika olmuş? 14. Bunun part yüklerim herhalde. 100. videom için yani yaklaşıyorum. Özel bir şey yapmalı mıyım diye düşünüyorum ki yapmayı düşünüyorum zaten de. Hani ne yapabilirim? Ondan emin değilim. Bu arada bir tane soru için bir video çekmiştim. Ne çekeyim diye. Minecraft derken yani Skyblock çek demiş biri. Yani mesela ben Minecraft'tan kastettiğim yani 1.3'te Let's Play Survival yapmak. Yani bir custom map değil.
Ayrıca ayın 30'undan önce yani elimdeki oyunlar dışında oyun çekemem. Çünkü internetimin neydi? 10 GB ne kotası kaldı. Yani kota derken yavaşlıyor. Yavaşlarsa ben deliye dönerim yani. 2-3 gün bile dayanamıyorum yavaşlamış haline. Yani 1 megabayt oluyor hızım. Bu da benim için çok yavaş. 8'de yapmak zorundayım. O iyi, biz hep öyle izlersiniz. Yani ben dayanamıyorum. <laughs> Neyse. Yani ayın 30'unda bu ne lan? Bu ne? Ha, benim eski evim. Ha. De bir sorun var. Benim evim nerede? Çok güzel bir soru. Benim evim nerede? Bu ağaçların olduğu bir yerdeydi sanırım. Volkanı görüyorum. Evim volkanın yanındaydı. Galiba evim şurada. Galiba burada. %80, evet, burada. Ama evime kadar böyle bakayım. Lav var. O petrol var. Bakalım ne kadar büyük. Yani o yüklediğim orman modu sayesinde 2 tane mi var? Hayır. Bunun dibine ne kadar? Ya zombi bir git ya Allah aşkına. Lan çık git lan, çık git. Allah Allah. Enderman. Of Enderman. Of. <laughs> Bir yaratık öldükten sonra ona cesedine giden oklar ona saplanmadığı için duruyor orada. Ve eğer o öldükten sonra cesedi yok olunca etrafa dağılıyor. O bayağı büyükmüş. Aa, oksijenim yenilendi. Kask sayesinde mi? Hayır, gitmeyeceğim, bakalım. Mineshaft var bu arada. Evet, galiba kask sayesinde sürekli oksijen yenileniyor. Evet, yenileniyor. Oba.
Okçu gel ok vs yapalım. Neyse şimdi End'e gidelim bu bölümde. Yani çok bir işe yaramayacak ama yani o EMC değerinden yumurtayı falan almak belki çok az işe yarayabilir ama bilmiyorum. Şimdi bunu silelim. Bunu silelim. Bu neden burada böyle bir şey var? Ha, diğer survival map'imde yapmıştım. O yüzden. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Dust'larımızı bırakalım öncelikle. Blue obsidian kalsın. Bunu bir okutalım. Şöyle yarısı. Deli gibi motor kullanıyorlar ya. Yani bunu aldığımda iki tanesini alalım. Bunu buraya koyuyoruz. İki tane Blaze Powder veriyor. Rotary, rotary. Evet, galiba şimdi aklıma bir sistem geldi. Yani industrial demiş şey. Adı neydi tam olarak o modun? Ha, Red Power 2'de bunların için item çeken modlar var. Bunların için item çeker. Sonra maceratörden çıkan şey işte çok hızlı. Bunun o 5 tane aynısından verdi. Bu şekilde bayağı kere geçebiliriz aslında. Gibime geliyor. Ve iki tane çıktı yani. Bir yarı da enerjisini doldurdum. Neyse şimdilik boş verelim. Ender Pearl lazım. Demin bir Enderman avlamıştık. Belki ondan bir şey çıkmıştır. Şu manyetik modu açayım da. Enderman'dan bir şey çıktıysa belki rastgele bana gelir. Şansıma. Nerede ölmüştü o? Hatırlayalım. Enderman, Enderman. Ya gece niye yatarak gece yapılmıyor ki? Somnia modu. Aslında o modları yükleyebiliyorsam süper olur yani. Somnia modunu falan yükleyebiliyorsam ve yüklersem. Şuradan geliyordum. Buralarda bir yerde öldürmüştüm ben Enderman'ı. Ender adamı. 11 level. Güzel. Enderman neredesin? Gündüzleri Enderman'lar yanmıyor benim bildiğim kadarıyla. Ki öyledir. Yani suda zarar geliyorlar. Bir de lavda. Bir de biz vurursak falan. Bir tane bulsam yetecek ya. Şurada falan. Ender Pearl yapılıyor mu?
Hı. O bayağı işe yarıyor galiba. Bu ne? Bunun başka yolu yok. Spawn Enderman yapılsa güzel olacak da. Aa, benim şeyim vardı. Bir tane stone'um Pihlister mi? Adını onu bilmiyorum mesela nasıl okunduğunu. Köpekler avlıyor. Köpekliğini yapıyor. Şu. Bunlar bir şey yaratıkları dönüştürebiliyor. Şu küre. Belki hani mobları da dönüştürebiliyordur. Yani domuz ineğe falan dönüştürebiliyor. Mobları da dönüştürüyorsa harika olur. Ne oldu? Ha, ben diyorum ne var orada? Hiç mob yok mu ya gölgede mölgede? Mesela domuzu domuz yapabiliyoruz. Mavi koyun. Ha böyle iç. Ne haber böyle iç? Uzun bölüm villager amca. Oo, oo, bom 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 bom. İnek. Yaratık bulsak deneyebilirim ama yaratık da yok ki. Şu köpek de artık sinirlerimi bozmaya başladı ama ne yaparsın? Köpek işte. Ben videoyu mu durdursam? Şuradan gece yapıyorum şimdilik Enderman da olsun diye. Ha, yoksa video uzar. Hem sizin canınız sıkılır hem de şey olur yani. Video uzar. O yüzden de yüklemesi uzar. Yüklemesi uzayınca benim canım yüklemek <laughs> istemez. O yüzden daha az video gelir. Bence iyi bir neden. Şimdi deneyelim. Oo! Of, tamamdır. Tamam. Şimdi seni bir Enderman yapabilir miyim? Slime bile yapıyorum ya. Şimdi ikisinden de çıkmadı mübarek. Aslında bununla da sistemler yapabilir. Bunu otomatik olarak. Au! Olmaz, olmaz, olmaz. Güzel, sistemin ağzına etti yani. Ha, hadi be. Aklıma bir şey gelmişti de. Oyunu kapatırsam direkt olarak save etmeden. Işınlanma, ışınlanma. Işınlanmayınca, ışınlanınca çıkmıyor galiba. <laughs> Öyle bir şey duymuştum ama.
Ha, çıktı. Nihayet. Ender Pearl. The Ender Pearl. Ender Pearl. Yaşasın Ender Pearl. Tabi Blaze rodlarımızı hepsini yanlışlıkla yakmayalım. Öyle bir şey yapmayalım. Şimdi. Hoba. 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 Güzel. Şimdi niye az çıktım? Güzel. Şimdi Ender Dragon'ı kesmeye gidelim. Bakalım. Şimdi bir sağ tık bu yöne gidiyor. Gidelim, gidelim, gidelim. Aa, spider çok iyi. Tamam. Bir tane daha. Yine bu yöne. Zaten şey açık gelebiliyor bana. İsterse gelir yani. Bir tane daha. Yürüsek daha hızlı olur. Nasıl salak mısın sen? Yürüyerek nasıl daha hızlı olacak derseniz Boost ile yani şeyin gücüyle, ayakkabısının gücüyle çok hızlı hareket gidebilirim. Yani bu şekilde yani. Bence uçmaktan daha hızlı gibi geldi bana. Şöyle bir hoplayalım. Mesela şurada bir deneyelim. Burada. Hı. Şimdi hala burada. Ben videoyu durdurmayın isim bulana kadar. Siz sıkılmayın. Ya da durdurmayın, bir şeylerden konuşayım. Zaten geldik galiba. Yön değiştiriyor. Yani pek yön değiştirmiyor. Gelmiş olabiliriz de. Evi nasıl bulacağız? Bulduk. Evet, buradan inince şeye ineceğiz. O uranyum. Şansa bak.
Hopa. Bunu atarsak nereye gidecek? Daha da mı aşağıda? Hı, portal odası. Şimdi oyunumuzun zorluğunu hard'a alalım. Ki eğlenceli olsun. Şimdi. Şu gereksiz eşyaları bir atalım biz. Gitmeye hazırız. Hoba. Yanlışlıkla gittim ama. Boss Shield. Ender Dragon. Bunları patlatsam mı?